Çanakkale'den herkese selamlar.
Herkese selam. Bugün Çanakkale'deyiz. Şu anda Çanakkale merkezdeyiz. İlk durak Aynalı Çarşı'dayız.
Öykülerde bahsi geçen Aynalı Çarşı bu çarşı. Neden aynalı olduğunu da öğrenmeye çalışacağız. Soracağız bakalım bilenler var mı? Hadi girelim bakalım.
Çanakkale'nin her yerinde yıllardır aynı şeyler satılıyor.
Evet ya.
Yıllardır değişmedi. Mesela şu çakmaklar.
Herkesin evinde bunlardan vardır muhakkak ya.
Evet mesela.
Kendi gelmese bile eşi dostu kesin getirmiştir.
Aynen.
Bunlar da çok tatlı bak.
Hani
Bas. Evet.
hepsini aynı anda basayım mı?
Evet. Aynalı Çarşı'da oyuncak bakıyoruz arkadaşlar.
Araştırmamı okuyorum. Girişinde her iki taraftaki aynalardan ötürü Aynalı Çarşı olarak ünlenmiştir. Aa bak aynalar işte.
Küçük bir çarşı.
Bak aynalar.
Aa, bu aynalardan dolayıymış.
Demek ki asıl girişi buradan. Resmi olmayan kayıtlara göre Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi çarşıdan söz edilmektedir.
Hadi o zaman.
Çanakkale Savaşı sırasında bombardıman ve yangınlarda tahrip olmuş.
Hangi site sizinki?
Bir kuşun gözünden.
Bir kuşun gözünden.
Evet, biz.
From the eye of a bird. Öyle mi?
Ya evet. <laughs> Biz sizi yabancı sandık bu arada.
İyi. Öyle mi?
Vallahi.
Ay biliyorsunuz Türkler yabancıya benzetilmekten çok hoşlanır.
Evet, niye öyle bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Hadi bir şeyler söyle. Reklam yap hadi.
Çanakkale yolunuz düşerse Derler Waffle'a gelebilirsiniz.
Hadi bakalım, sağ ol. <laughs> Bu arada waffle meşhur mu anlamadım.
Ay güzel koktu. <laughs>
Çünkü çok wafflecı var. Çok tatlı bir sokak. Dümdüz yürüdüğünüzde denize açılıyor. Nereye gidiyoruz şimdi?
Bulduk. Şimdi Deniz Müzesi'ne gidiyoruz.
Deniz Müzesi.
Evet. Ne oluyor ablacığım?
Dövüşmen kuzum.
1 Nisan 1 Ekim arasında sabah 11 ile akşam 7, 2 Ekim 31 Mart arasında sabah 9 akşam 5 saatler arasında açıkmış.
Tam bilet 90 TL. Özel müze. Müzeye girdik. GoPro'muzu aldılar.
<laughs> Yani çekim yasak demediler. GoPro'yu emanete bırakmanız gerekiyor dediler. Ama belli bir ücret ödeyip GoPro'yu içeri sokup çekim yapabiliyorsun.
GoPro içi.
Ücret 270 TL. Biz de dedik para vereceğimize telefonla çekeriz yani.
Herkes telefonla çekim yapıyor yani.
<laughs> Garip, anlamadım.
Garip.
Deniz kuvvetlerine bağlı herhalde burası.
Bilmiyorum. Neyse, gezmeye devam edelim hadi.
Neyse. O ne ya?
Bu nedir ya?
Bu UB-46 bir denizaltıymış.
1916 yılında batıyor. 1993 yılında bulunuyor. Kömür kazı çalışmalarında. Büyük bir Çok yaşa.
Çok yaşa.
<laughs>
Bak Atatürk'ün bu kale önündeki fotoğrafı. Aynı şekilde top var yine yanında.
Evet.
Çimenlik Kalesi burası da. Ben Google'da araştırırken Nusret Mayın Gemisi, işte Deniz Müzesi ve Çimenlik Kalesi'ni gezin diyordu. Hepsi de aynı yerdeymiş zaten. <laughs> Üçünü de gezeceğiz şimdi.
İçeriden mehter sesleri geliyor, bakalım.
Ya Allah.
Hadi yürü. Ayşem öyle değil. İki ileri bir geri.
Böyle mi?
<laughs> Sen yürüme ya. <laughs> Hadi gir bakalım.
Şimdi bu kaleyi Fatih Sultan Mehmet yaptırmış. İstanbul'un fethi için Bizanslılar yardımları hep Çanakkale Boğazı üzerinden Avrupa'dan alıyorlarmış. O da Çanakkale Boğazı'nın en dar kısmına iki tane kale yaptırmış. Bir tanesi şu an olduğumuz Çimenlik Kalesi.
TRT belgeselde Anadolu'yu geziyoruz.
Ama Çanakkale'yi gezmek böyle bir şey ya.
Karış karış geziyoruz.
Hani Çanakkale'yi lay lay lom gezemezsin.
Evet arkadaşlar, o yüzden bu videoda ciddiyetimizi koruyoruz.
Evet. Hele sen Gelibolu'da gör.
Hadi bakalım. Piri Reis Galerisi. Piri Reis'in burada çizdiği haritalardaki örnekler var arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, açılıyor. Mesela bu Midilli Yunanistan. Burası da Çanakkale Boğazı. Piri Reis'in çizdiği de harita böyle sergileniyor. Tabi gerçeği değil, baya baya bildiğiniz dünya haritası.
Piri Reis'in müzesini gezdik az önce. Ben bilmiyordum. Piri Reis Gelibolu'da doğmuş. Ve uzun yıllar amcasıyla birlikte Akdeniz'de korsanlık yapmış. Civardaki denizleri falan öğrenmiş ve tabii bildiğiniz gibi dünya haritasını çizen ilk bilim insanı <laughs> diyor.
Gördüğünüz mermiler havada çarpışmış. Evet.
Görme engelli ziyaretçiler vitriniymiş. Ay ne kadar güzel bir uygulama değil mi?
Evet, çok güzel. Bu da İngiliz yapımı Vickers ağır makine tüfek. Kaç kilodur acaba ya? Bilenler yazabilir mi? Deniz altına gireceğiz. Kısaca bahsedeyim. Uluçalı Reis 1944 yapımı bir denizaltı. 1971 ile 2000 yılları arasında Türk donanmasında kullanılmış bir denizaltı. Şu anda Çanakkale Deniz Müzesi'nde sergileniyor. Bakalım bir denizaltı nasıl?
Hemen arkasında da Nusret Mayın gemisinin temsili var. Kokuyor, kömür gibi kokuyor.
Çok dik ve çok dar. Bakın.
Torpidolar bu gördüğünüz kısımdan beslenip atış yapılıyor. Şimdi ne kadar dar kapılar, bakın.
Uy, nereden geçeceğiz? <laughs> Çok değişik. Hayır, bunlar gerçek gibi.
Allah. Oha.
Gerçek gibiler ya.
Evet. Yukarıdaki kablolara bakar mısınız ya? Çok garip ya. Kollara bakar mısınız? O kadar dar ki. Burası da telsiz kamerasıymış. Evet. Oo, kekler falan. Acıktım ya.
Yemekhane. Afiyet olsun. Bu ne? Kantin.
Kantine bakar mısınız ya? Aa,
Torpido atış birincisi olmuş.
torpido atış birincisi olmuş bu.
Vay be.
Duygulanmamak elde değil gerçekten. Şu yataklara bakar mısınız yani? Denizcilerin yaşadığı zorluklar. Bildiğim kadarıyla bir de sıcak yatak uygulaması oluyor arkadaşlar. Hani herkesin kendi yatağı da olmuyor bazen. Biri kalkıyor, asker nöbete gidiyor, diğeri şey ya, aşkım niye uyandırıyorsun askeri? Asker var ya yanında.
<laughs> Estağfurullah. Korkutma beni, gerginim şu an.
Bak. Yalnız ekip gitti, biz kaldık. İnsanın klostrofobisi tutuyor ya.
<laughs> Buradan atış mı yapıyorlar?
Evet. Şimdi buradan yukarı mı çıkacağız?
Şu merdivenden arkanda.
<laughs>
<laughs> Buradan çıkıyormuşuz.
Dikkat et, çok dik. Gel.
Gün ışığı. Ha bu ucundan çıktık ta. Buradan girdik de.
Evet. Nusret mayın gemisi simüle edilmiş.
Belli zaten dışından. Gerçeği Mersin'de batmış. Bir kısmı kurtarılabilmiş.
Bak kim var arkanda?
Aa, merhaba. <laughs> Allah. Dur. Oraya girmek yasakmış.
Aa. Bakın, bunlar da mayınlar. Karşıda da Gelibolu Yarımadası'nı görüyorsunuz. Yarın gezeceğiz. Müzeden çıktık arkadaşlar.
1,5 saat sürdü.
Evet, tam 1,5 saat sürdü gezmesi. Ve daha gezseniz yarım saat daha ekleyebilirsiniz yani, ayrıntılı gezeceksiniz.
Müzenin %90'ını gezdik diyebiliriz. Bayağı yorucuydu. Büyük bu arada yani alan.
Yorucuydu.
1,5-2 saatinizi ayırın buraya arkadaşlar. Gelirseniz de muhakkak giriş yapın. 90 TL ücreti var. Müze kartı geçmiyor.
Evet.
Devam edelim. Biraz yiyecek bir şeyler bakalım.
Karnımız aç.
Çanakkale'nin meşhur restoranlarından birini bulalım bakalım.
Balık yiyeceğiz, balık.
Çanakkale biliyorsunuz balıkçılığıyla meşhur. Piri reisimizin memleketinden bir balık yememiz yok mu?
Bu da fast food gibi bir şeymiş.
Evet, sardalye.
Oo, sıra var.
Tamamen Google yorumlarından bulduk. Bakalım. Evet, sıraya bakar mısın? Herkes sırada. Tamamdır. Tamamdır. Teşekkürler. Biz kendimiz mi alacağız? Biz kendimiz mi alacağız? Ha tamam, eyvallah.
Aa, YouTube geldi.
Merhaba.
Merhaba.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Evet. Hemen fiyat bilgisi verelim. 2 sardalya ekmek, bir kutu kola, bir su, bir turşu suyu acılı.
İsminiz neydi?
Bir kuşun gözünden. Var mı telefonun yanında?
Yok. Benim de YouTube kanalım var.
Adın ne?
Senin adın ne?
Benimki Ahmet ama babamın hesabı var. Onun üstünden kullanıyorum.
Aa, ne video çekiyor musun? Paylaş. Ne çekiyorsun?
Çekiyorum shorts.
Oo, hadi bakalım. Senin Instagram'ın var mı? Tamam, büyüyünce oldu. Büyüyünce takip et, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Anne takip et.
Bakalım. Şans. <laughs> Anne şanslıyım, YouTuber çıktım. <laughs> Çok tatlı. Bir sardalya ekmek, bir kutu kola, bir su, bir turşu suyu az acılı 430 TL.
Canlı
Ne diyorsun fiyata?
Ucuz değil.
Annesine de gel.
Kalamar.
Bu en ucuz menüsü. Yani en ucuzlar bu.
Evet, kalamar falan alalım dedik de bayağı pahalıydı.
Bir kalamar tava 450 TL. Yarımı 350 TL. Bakalım lezzeti nasıl? Adamsın ya. Al mikrofonu. İstediğin her şeyi söyleyebilirsin. Sana serbest.
Çok teşekkür ederim sizin için.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Video beğenmeyi unutmayın.
Hadi.
Abone olmayı da unutmayın.
Afiyet olsun. Nasıl turşu suyu?
Burada 202.
Güzel mi?
Güzel.
<laughs> Hadi bay bay. <laughs> Evet, yemekler geliyor. Güzel gözüküyor.
Değil mi? Çıtırlı.
Bir de şuranın boşluğuna bak. Ne diyorsun? Ben doymadım.
Yani şöyle çıtır şekilde geliyor ama her yerde yiyebileceğiniz bir balık ekmek yani. Ekstra bir şey gelmedi bize. <laughs> Fena değil ama sırf buraya gelelim bunu yiyelim değil bence.
Yani fena değil, güzel. <clears throat> Bir de şey var mesela, çok dolu burası.
Hala orada bakıyor. <laughs>
Burası çok dolu. Burası da çok boş.
Sen daha gitmedin mi?
Sen gitmedin mi daha? Aa.
He. Doğan Pastanesi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Blok A3
<laughs> Adres verme, adres verme.
Adres verme, videoda çıkacak.
Buraya dönüyorsun abi.
<laughs>
13 numara daireye basıyorsun. Orası bizim evimiz.
Hı. Tamam.
Sen Durak Kafe'de ne yapıyorsun? Çalışıyor musun?
Evet.
Oo.
Bak biz Balıkesir'de yaşıyoruz. Sen de Balıkesir'e gel.
Sen de Balıkesir'e gel, olur mu Ayvalık?
Gelirsek otogarda buluşuruz.
Tamam, otogarda buluşalım. Hadi, hangi takımlısın sen? İşte bu.
Oo.
Çak. Ama nasıl yenildik? <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi kendine iyi bak.
Kordona geldik. Yürüyelim dedik.
Ha, o amca değil değil mi?
Evet.
O mu?
O.
<laughs> Kedileri de bu.
<laughs> Sabah. <laughs> Merhaba.
<laughs>
<laughs> Hatırladı bizi.
Kediye bak.
Ezgi atı görmemişti şimdiye kadar.
Sonunda gördüm. Yani Çanakkale'nin simgesi ya. Nasıl görmem bu zamana <laughs> kadar? Atı göreceğim, atı göreceğim diye tutturdum. Geldik. Gördüm. Bir tane de fotoğraf çekeceğim şurada.
Evet.
Sonra gidebiliriz.
Biliyorsunuz bu at filmde kullanılan at. Gerçeği değil, bilginiz olsun.
Yabancı turistlerden rica ettik fotoğrafımızı çekmelerini. Şu mutlu onları çekiyor. Bir de gözlüksüz çek diyor. Kadınlar her millette aynı. <laughs> Sanki yabancı bir yere gelmişim gibi hissettim burada.
Evet. Çok fazla yabancı turist var. Zıplayarak fotoğraf çekildik. Onlar da dedi ki bizi de çeker misiniz? Ama biz zıplamayacağız. <laughs>
Zıplayamayız diyor.
Yaşları vardı biraz.
Güneş battı. Gelibolu tepelerinin arkasına girdi.
Harika bir şehir ya.
Çanakkale'de günü batırdık.
Güzel bir gündü.
Kordonu boylu boyunca yürüdük. Ta en sonunda bir çay bahçesi gibi bir şey var, deniz manzaralı. Oraya oturduk.
Şöyle bir yer kısaca gösterelim.
Bildiğiniz çay bahçesi konseptinde. Alkollü, alkolsüz her şey var.
Fiyatları çok uygun. 5 lira çay nasıl olabilir bilmiyorum.
Çayı içtik, 5 lira dedi. Biz şok. <laughs>
Yarın Gelibolu'yu gezeceğiz. Tabii siz bir sonraki hafta izleyeceksiniz.
Buradan da bugün sürekli yanımıza gelen Ahmet'e selam <laughs> göndermek istiyorum.
Aynen. <laughs> Ahmet'e de selamlar. Şimdi dinlenme vakti. Yarın bol bol Yarımada'yı gezeceğiz. Siz bu videoyu ne kadar beğenirseniz, paylaşırsanız bir sonraki video o kadar güzel gelir diyor.
<laughs> Rüşvet. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere.
<laughs>